Merhaba arkadaşlar, giriş sayfamızı yaptık. Şimdi üye ol sayfasını yapalım. Yani yeni bir tane sayfa oluşturalım. Layout'un üzerine geliyorum. Sağ tık, New Layout Resource File. File name kısmına sayfamızın ismini yazıyoruz. Üye ol ismini verdim. Biz sayfalarımızda Constraint Layout kullanıyorduk. Ben konu tekrarı olsun diye Linear Layout'u seçiyorum. Evet, tasarım sayfamız oluştu. Her tasarım sayfasının arkadaşlar bir tane sınıfı vardır. Örneğin buradaki sayfamızı yöneten sınıfımız buradaki Main Activity sınıfı. Şimdi buradaki üye ol sayfamız için de bir sınıf oluşturalım. Pratiklik olsun diye bu sınıfı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum tekrardan. Yeni bir isim verelim. Üye ol Activity ismini verdim ve OK diyorum. Bakın sınıfımız oluştu. Üye ol Activity şeklinde yöneteceği sayfa Activity Main değil, üye ol sayfası. Bundan sonraki adım arkadaşlar, eğer sonradan bir sınıf dahil ediyorsanız projeye, bu sınıfı manifest dosyasının içerisinde bulunan Android Manifest X M L'in içerisinde tanımlamanız lazım. Bakın Main Activity sınıfımız burada zaten tanımlanmış. Buradaki Main Activity sınıfı. Şimdi biz buradaki üye ol Activity içinde buradan itibaren yeni bir tane activity açıyoruz ve içerisine bu sınıfımızı tanımlayıp kapatıyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsanız arkadaşlar, uygulamanız çalıştığında sayfalar arası geçiş yapmak istediğinizde hata alacaksınız. Tasarım sayfama geliyorum. Sağ tık yapıyorum. Close all right diyerek sağdaki bütün sayfaları kapatıyorum. Kalabalık yapmasın. Şimdi ihtiyacımız olan edit text'leri kullanalım. Öncelikle kullanıcı adı ve parola ihtiyacımız var. Bizim tasarımımız zaten bakın burada mevcut. Şu ikisini seçip kopyalıyorum. Sayfama geliyorum. Buradan Linear Layout'un içerisine yapıştırıyorum. Güzel, bakın her ikisi de geldi ama her ikisi çok farklı bir yerde duruyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bu edit text'lerimizin içerisinde Constraint Layout'un kalıntıları var. Linear Layout'un ayarlarının önüne geçiyor. Şimdi bunu düzeltelim. Split moda geldim. Şurayı biraz büyütelim. Şimdi şuradaki Constraint Layout ile ilgili olan bütün özellikleri kaldırıyoruz. Şurada margin ile ilgili ayarlar var. Bunları da kaldırdım. Gördüğünüz gibi edit text'in düzgün bir şekilde Linear Layout'a oturmuş oldu. Aynısını bunun için de yapalım.
Güzel. Şurada silelim. Tamamdır. İkisi de düzgün bir şekilde durdu arkadaşlar. Şimdi linear layout'umuza bir padding verelim. Şuradan itibaren padding yazıyorum. Android padding'i seçersek, buraya bir değer verirsek dört köşesinde de arkadaşlar padding işlemi uygulanmış olur. Gördüğünüz gibi bileşenlerimiz on D P içeriden başlamış oldu. Şimdi buradaki edit textlerimize de margin verelim. Aralarında bir boşluk olsun. Şuradan itibaren margin top diyorum. iki D P yeterli. Aynı şekilde bir de alttan vereceğim. Margin bottom. Bunu da iki D P olarak ekliyorum. Şunu düzeltelim. iki D P. Güzel. Bakın aralarında bir boşluk oluştu. Şimdi aynı özelliği bir de bunun için yapalım. Şu margin değerlerini kopyalıyorum. Alttaki edit text'imin içerisine kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir boşluk oluşturduk. Bu yeterli. Şimdi tasarım sayfama geliyorum. Kullanacağımız diğer nesneleri ekleyelim. Nelere ihtiyacımız var arkadaşlar bunların dışında? E-mail, telefon, adres, tarih gibi bilgiler istenebilir. Şimdi bunlarla ilgili bir tasarım yapalım. Ama ilk önce string X M L'i açalım. Bunların bilgilerini burada tanımlayalım. Burada bir açıklama satırı ekliyorum. Üyelik sayfasına ait bilgilerdir diyorum. Çünkü burada binlerce arkadaşlar string ifade tanımlayabilirsiniz. Karışmaması için böyle açıklamalar ekleyebilirsiniz. Buradaki satırı kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Evet, bir e-mail'e ihtiyacımız olabilir. Buraya e-mail yazıyorum. Açıklama kısmına da e-mail adresinizi giriniz. Satırı kopyalıyorum kontrol D ile. Telefon numarası istenebilir. Telefon yazdım. Açıklama kısmına da telefon numaranızı giriniz. Başka ne olabilir? Adres istenebilir. Açıklamamızı yazalım. Adresinizi giriniz. Adres dışında sırf farklılık olsun diye bir tane de tarih isteyelim. Tarih.
Buraya da tarih giriniz dedim. Bu üyelik sayfasında iki tane de buton kullanacağız. Butonlar için de gerekli string ifadeleri tanımlayalım. Bir daha bu sayfayı açmayalım. Üye ol sayfası giriş yap. B T N adlı diyeyim ki aklınız karışmasın. Ne olsun bu arkadaşlar? Giriş yap dediğimiz için giriş yap açıklamasını ekledim. Yani üyelik sayfasındayken giriş yap butonu olacak. Ona tıkladığımızda giriş yap sayfasına gidecek. Kontrol D diyorum. Bir de kaydet butonu yapalım. Kaydet B T N. Açıklama kısmı da kaydet olsun. Ve tasarım sayfama geliyorum arkadaşlar. Şimdi kaç tane ihtiyacımız var? bir, iki, üç, dört. dört tane edit text'e iki tane de butona ihtiyacımız var. Tamam. Şuradaki edit text'imi kopyalıyorum. Ve şuraya yapıştırıyorum. bir, iki, üç, dört. Güzel. dört tane olacaktı zaten. iki tane de buton. Butonları sonradan ekleyelim. Şimdi bunları düzenleyelim. Split moda geçtim. Ve ortalayalım. Şimdi şuradaki kutucuğu seçtim. Daha doğrusu edit text'i seçtim. Bunu değiştirelim. İlk önce string ifadesini değiştirelim. E-mail. Sonra bunu input type'ı text person name değil e-mail olacak. Text email adres. Yani siz buraya e-mailinizi girdiğinizde e-mail ile ilgili arkadaşlar seçenekler, ayarlar, kurallar karşınıza çıkmış olacak. E-mail satırı genelde arkadaşlar bir satırdan oluşur. İsterseniz siz bunu iki yapabilirsiniz. E-mail'in uzunluğunu ben yirmi beş olarak belirledim. kırk olarak da bunu tekrardan değiştirebiliriz. E-mail için şu an yapacağımız başka bir değişiklik yok. Diğerine geçtim. Bunu da telefon yapalım. Telefonu yaptıktan sonra input type kısmını phone olarak değiştiriyorum. Yani siz buraya bir şey girmeye çalıştığınızda sadece rakamlar açılacak ve buraya sadece rakam gireceksiniz. Genelde bunun da satır uzunluğu tek bir tane satır olur. Uzunluk da on birdir. Siz bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Telefondan sonra adres bilgisi istenebilir. Bunu da adres yapalım. Adres değişti. Güzel. Input type kısmı da arkadaşlar text person name değil. Bunun yerine text multiline olacak. Neden? Çünkü adres uzun olabilir. Yani iki satır, üç satıra sığmaya da bilir. O yüzden ne yapıyoruz? Text multiline seçiyoruz ve gelip buradaki line seçeneğini iki, üç, dört, beş şeklinde değiştiriyoruz. Ben şu an iki yaptım. Yani iki tane satır kuralı oluşturdum. iki satırdan uzun olursa arkadaşlar ekstra bir satır oluşmayacaktır.
Maksimum uzunluğunu değiştirelim çünkü adres uzun olabilir. seksen yaptım. Burada adresinizi giriniz kısmını yukarıdan başlamasını istiyorum ve şuradaki ikonu da istemiyorum. O yüzden şuradaki ikon satırını kaldırıyorum. Daha sonra gelip şuradan itibaren Gravity diye bir özelliğimiz var. Android Gravity. Eğer bunu start dersem gördüğünüz gibi adresinizi giriniz kısmı yukarıdan başlamış olur. Bunu top da diyebilirsiniz. Burası tamam. Şunu da tarih yapalım. Tarih, text person name kısmını da date yani tarih olarak değiştirelim. Tarih bir satırdan genelde oluşur. Uzunluğunu yirmi beş yaptım. Bunu on beş ile sınırlayayım. Şimdi iki tane de butona ihtiyacım var. Onları yapalım. Tasarım sayfasına geldim. Şuradan Activity Main X M L. Şuradan bir tane butonu arkadaşlar kopyalıyorum. Gelip şuradaki üye sayfasından EditText yediden itibaren yapıştırıyorum ki altına gelsin. Evet, butonumuz geldi. Şimdi split moda geçiş yaptım. Constraint Layout ile ilgili bir kod varsa arkadaşlar kaldıracağım. Bakın burada iki tane text var. Birini kaldırıyorum. Constraint Layout ile ilgili özellikler var şurada. Bunları da kaldırdım. Margin ayarları var. Bunları da kaldırıyorum. Çünkü bunlar hep bana engel olacak. Linear Layout'un özelliklerini kısıtlayacak arkadaşlar. Şimdi güzel butonumuz oturdu. Butonumuza yukarıdan bir margin verelim. Margin top. on beş D P yeterlidir. Güzel. Bir de ben butonumun şu an ebatı arkadaşlar çok büyük, küçük olmasını istiyorum. Şuradan sabit bir değer vereceğim genişliğine. Örneğin iki yüz D P gibi sabit bir ölçü verdim. Şu an bu butonum sola dayalı. Ben bu butonumun ortalanmasını istiyorum. O yüzden geliyorum buradan itibaren Gravity Android Layout Gravity Center diyorum. Ve butonumuz arkadaşlar ortalanmış oluyor. Butonumun string ifadesini değiştireceğim. Text bölümüne geldim. Şuraya at yazıyorum. String ifadenin içerisindeki değişkenimi yani oradaki ifadeyi bulmaya çalışıyorum. Üye ol sayfasındaydı. Üye ol sayfası giriş B T N, bir de üye ol sayfası kaydet B T N. Bu kaydet olsun arkadaşlar. Bundan bir butona daha ihtiyacım var. Ne yapacağım arkadaşlar bu sefer? Design sayfasına geleceğim. Şuradaki butonumu kopyalayıp şuradaki butonumun olduğu yere yapıştıracağım. Evet, butonum geldi. Şimdi bu butonum ile ilgili ayarlar yapalım. Geldim split moda.
Evet, bu butonumuz şu an genişliği match parent. Ben bunu iki yüz D P olarak sabit bir ölçü veriyorum. Ve ikisi de alt alta gelmiş oluyor. Buradaki text ifadesini değiştirelim. Üye ol kaydet değil, bu da giriş B T N olacak. Yani giriş butonuna tıkladığımda giriş sayfasına gitmiş olacak arkadaşlar. Şimdi design sayfasına geliyorum. Evet, design sayfamız tamam arkadaşlar. Şimdi buradaki butonlarımıza I D verelim. Kaydet butonuma geldim. I D'sine baktığım zaman buton iki diye gözüküyor. Ben buna üye ol kaydet B T N diyorum arkadaşlar. Üye ol sayfası kaydet B T N. Güzel. Bunu da değiştiriyorum. Üye ol sayfası. Daha doğrusu sayfası demeyelim. Üye ol giriş yap B T N. Neden arkadaşlar üye ol diye ekledim üzerine? Çünkü diğer sayfamızda da var. Butonlarımız karışmasın. Bu sefer Activity Main'e geldim. Şuradaki butonlarıma da I D veriyorum. Buna da giriş B T N demem yeterli arkadaşlar. Değiştiriyorum. Diğerini de yapalım. Buna da üye ol B T N diyorum. Evet. Buradaki nesnelerimize de arkadaşlar I D'lerini verdik. Bir sonraki videoda arkadaşlar butonlarımıza gerekli görevleri atayarak sayfalar arası geçiş yapalım.